Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta Murder Mystery katil kim oynuyoruz arkadaşlar. Ve Panda ile birlikte size yeni gelen güncellemeleri göstermeye çalışacağız. Daha önce size dedim ki oyunda güncelleme gelecek, bekleyin çekeceğim dedim arkadaşlar. O güncellemeler oyuna yüklendi ve bugün Panda ile birlikte bunları size göstermeye çalışacağız. Efsanevi güncellemeler var. Kutu güncellemesi gelmiş. Bir tane bıçak güncellemesi gelmiş. Onu sonra göstermeye çalışacağım size. İlk olarak kutuyla başlayalım. Arkadaşlar kutuyu almak için elmas alıyorum. Parayla da alabiliriz. Ama benim altınım yok. Gizemli kutu 2 diyor. Buradan böyle bıçak falan düşüyor. İlk olarak bunu göstereyim. Son efsane bir tane harita var, onu da göstereceğim. Lovely denilen bir tane bıçak çıktı. Çok dandik bir şey çıktı ya. <laughs> Bu ne işe yarayacak bilmiyorum arkadaşlar ama neyse bakalım. Yeni haritamız da burası. Değişik bir tane fabrika gibi bir yer. Veya acayip bir şey. Hemen oraya gideceğiz. Başlıyoruz. Panda hazır mısın? Dostum bıçak nasıl? Çok güzel değil. Hayalet özel gücümü de alayım arkadaşlar. Başlıyoruz. Hazır mısın? Dostum Pro Panda hazır. Son derece. Tipe bak ya. Arkadaşlar başlıyoruz. Ova. <laughs> Şansa bak şansa. Avrupa bir. Dostum katil misin? Yok be, ne katili? Arkadaşlar bak burada makine, abi makine hemen yanında çıktım. Bu makine katilin kim olduğunu gösteren makine. Bunu yeni eklemişler oyuna. Bir kişi içeri giriyor, öbürü F tuşuyla makineyi çalıştırıyor. Ondan sonra arkadaşlar burada tarama yapıyor. Katilseniz çıkıyorsunuz. Yani burada katilseniz onu gösteriyor. Çocuk göstersene. Göster diyorum göstermiyor ya. Allah'ım yarabbim. Neyse sinirlenmeyeceğim. Gidiyoruz. İş kısımlara doğru gidelim bakalım. Ben o makineyi birazdan göstereceğim size arkadaşlar. Ne haber? Isınma turları bunlar arkadaşlar. Dostum sen katilsin söylemiyorsun. <clears throat> Nereye geldik ya? Nereye geldik ya? Neredesin panda? Panda seni bulayım da katilden birlikte kaçalım. Hı, neredesin? Dostum yemezler dostum, sesin normal gelmiyor. <laughs> Va, bu ne nedir böyle? Oo, aha ışınlanma makinesi. Arkadaş nasıl bir harita burası? Arkadaşlar inan abi bu kim? Ben ne yapıyorum şu an? Nerelerden geçiyoruz böyle? Haritayı keşfetmeye çıktım şu anda. Pano harita inanılmaz bir şey. Dostum ben var ya bir yere saklanmışım, beni bulamazsın. Ya ben katil değilim zaten. Allah'ım yarabbim katil diyor bana. Aa, çok değişik yerler var ha. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Kız. Nereye gidiyorsun ya? Aa, kaçabileceğini mi sanıyorsun acaba? Aa gördü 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 gördü. Arkadaşlar hayalet olma özelliğimi kullanıyorum. Çocuk gördü beni. Artık ben bir hayaletim. <laughs> Nereye kaçıyorsun ya? <laughs> Geliyorum. Aa iki kişiler. Tamam dikkatli olalım. Aa arkadaşlar burada da klonlama makinesi. Şerifmiş bu, tabancayı düşürdü. Buradan biri makineye basıyor, klonluyor sizi. Sizden iki tane oluyor. Onu da göstereceğim birazdan. Bekleyin. Çok değişik bir haritadayız doğrusu. Dostum korkuyorum senden. Acayip şeyler oluyor. Arkadaşlar harita efsane ya. Pan seni bulacağım birazdan. Dostum beni bulamazsın. Hayalet olma özelliğimi kullanıyorum. Sen de beni göremezsin. Şerif'in tabancasını almış. Ay kaç. Aha, ateşledi. Beni vurmaya çalışıyor. Ya bir gel bakayım buraya. Seni yakalayacağım şimdi, bekle. Aa bir tane daha ateşledi. Çocuk kafayı taktı bana.
Aaron Papi'yi öldüremezsin. Son 40 saniye kaldı arkadaşlar. Pandayı bulmamız lazım. Panda söyle yerini Allah aşkına söyle. Dostum ne oldu, bulamadın mı? Burada bir yerde biri olabilir mi acaba? <laughs> Harbiden varmış. Öldü arkadaşlar. İçine saklanmış şeyin. Tamam, ışınlanmam lazım hemen. Aşağı katlarda bir yerde mi? Nereye gidiyor bu? O beni nereye ışınlıyor ki acaba? 10 saniye. Buldum seni. Buldum seni. <laughs> Bu ne ya? Bu nasıl işlemiyor? Dostum ne yapıyorsun dostum? Selamun aleyküm. Nasıl işlemiyor bu? Nasıl girdin sen oraya? Dostum Pro Panda. Ya süre bitti. Sen ne yaptın öyle? Dostum yanıltıcı kapsül. Yanıltıcı kapsül mü? Pan harita efsane değil mi? Dostum o inanılmaz, sabahtan beri orada bekliyordum. Bıçağı fırlattım işlemedi. Evet dostum. <laughs> Arkadaşlar harita inanılmaz çıktı. Harbi inanılmaz çıktı. Bak orada makineler var. Şimdi makineleri denemeye çalışacağız arkadaşlar. O makinelere bakalım, tamam mı? Dostum tamam. Evet başlıyoruz. Şimdi ben makine nasıl çalıştığını göstermeye çalışacağız bu bölümde. O yüzden Panda beni bulmaya çalış, tamam mı? Dostum tamam. Katil misin peki sen? Dostum değilim. Tamam ben de değilim. Hadi. Zaten üst üste katil olmak çok zor oyunda. Neredesin sen şimdi? Dostum makinenin oraya doğru gidiyorum. Hangisi? Hangisi biliyor musun? Bir tane içine girip B, F'ye böyle basma var. Klonlama. Ay gel gel. Gel, klonlama değil burası Panda. Arkadaşlar makine şimdi test ediyoruz. Herkes makinenin başını toplamış. Bozacaksınız. Bak makineye ben gireceğim, sen F'ye basacaksın. Dostum kalabalık burası. Bir dakika dur. Bir dakika. Dostum. Tamam bir şey yok, bir şey yok. Dostum sen murder'sın. <laughs> Bir dakika bana dur. Bak şimdi Panda. Bak şimdi F'ye bas bir tarayacak şimdi beni. Basıyor musun? Dostum tırsıyorum. Tırsma bak şimdi tarıyor beni arkadaşlar. Takipçimize gösteriyorum. Bak ne yazıyor orada? Murder diyor. Yani ben murder'ım. Dostum yani. Yani ben murdersam bir daha tara bakayım. Yanlış çıkmış olabilir. Ben murder mıyım acaba? Aa, ben murder'ım yani Panda. Dostum yani. Yani murder'ım işte. Yani makine yalan söylemez Panda. Dostum ya. Makine yalan söylemez. <laughs> Arkadaşlar. Şerif ne yapıyorsun Şerif? <laughs> Ateşli bu nereye ateş ediyor bu? <laughs> Hayalet olup öldürdüm onu da. Tutturur muyum? Oo, bugün ben günümdeyim galiba ya. Yine coşuyor Aaron Papi. Dostum alacağın olsun. <laughs> Sen de murder olsun. Sen de beni kovalarsın bir gün. Bir gün ben seni kovalıyorum. Bir gün de sen beni kovalarsın yani. Klonlama makinesi. Hadi şunu da çalıştırak ya. Hadi ya. Arkadaşlar çocuk geldi, çalıştırıyoruz şu anda. Beni klonlayacak şimdi. Benden iki tane murder olabilir eğer bu plan tutarsa. Bak buradan öbür taraftan bir şey çıkıyor. Oo, beni oradan ışınlayacak, klonlayacak. Beni nereye gönderdi? Allah'ım nereye geldim ben? Olmadı galiba. Dostum öyle olmuyor ki. Olmadı kanka. Nasıl yapacağız onu ya? Şimdi çocuk yapıyor arkadaşlar. Bakalım çocuğu şimdi klonlamaya çalışıyoruz. Bu klonlamayı bir türlü çözemedim.
Eğer klonlamazsa dalacağım direkt. Olmadı. Çocuk rengi mengi gitti çocuğun. Ne oldu sana böyle? Allah Allah. Victory, victory, victory. Arkadaşlar kazandım. Ama klonlamayı size gösteremedim maalesef. Onu belki sonrasında gösteririm. Oradan olduğuna eminim ama olmadı maalesef. <laughs> İkidir üst üste iyi gidiyoruz he. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer murder değilim. Sonunda murder değilim. Şimdi biraz da normal oynayalım. Panda'nın girdiği kapsül buydu arkadaşlar. Öbür adamlar gibi böyle yanıltıcı bir kapsül. Oraya girdiğinizde sizi böyle onlar gibi sanıyorlar, böyle değişik. Ya çok güzel açılıyor ya. Harita efsane olmuş. Gerçekten de umarım siz de beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Videoyu da like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Like butonlarına basın. Ne kadar fazla like atarsanız Murder Mystery o kadar çok çekeceğiz. Pandadan ses yok. Panda kesinlikle murder'sın sen. Dostum değilim, inanmıyor musun? Ateş sesleri geliyor bir yerden. Ha, herkes burada. Selamünaleyküm beyler. Herkes birbirini klonlamaya çalışıyor. Bu klonlama nasıl oldu anlamadım ya. Bir bunu çözemedik Panda. Bunu göstermemiz lazımdı. Şu an takipçilerimiz bizden bunu istiyorlar. Yapamam. Aa, olmuş. Çocuk yapmış. İki tane ondan var arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle bir şey yani. Dostum adam yapmış, görüyor musun? Aynen. Hii, Panda murder. Panda murder. Tahmin etmiştim, tahmin etmiştim, tahmin etmiştim. Burası neresi? Gir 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 gir. Dostum sen neredesin? Allah'ım. Kapat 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 kapat. Of, bir yere girmişim, beni burada bulamazsın aslında. Nereye girdim ben böyle? Çok değişik bir yer. Niye söylemiyorum murder olduğunu? Dostum sen söylüyor musun? Sen söylemezsen ben de söylemem. Demek öyle. He. Gel tamam gel. Gel. Bak klonlama başarılı diyor. Demek ki her zaman olmuyor. Çocuk klonlamıştı. Panda gel hepsine daldı. Demek ki oluyor arkadaşlar. Acil durum, acil durum. <laughs> Işıkları yakın. Propaganda, propaganda murder. Propaganda murder. Bak burada renkler falan çok acayip ya. Hiçbir şey anlamadım tam ama. Değişik bir harita. Gizemli bir harita olmuş bu. Burası mesela açılıyor mu? Burası açılmıyor. Çok ilginç. Bak klonlama makinesinin borulara falan bakın ya. İnanılmaz bir şey arkadaşlar harbiden. Dostum, ne haber dostum? Oy, ödüm koptu ödüm. Nereden çıktın sen? Dostum bak şimdi. Ne yapıyorsun probanla? Aa, Şerif kovalıyor. Aa, şimdi Şerif vuracak seni. Aa, ıskaladı çocuk. <laughs> Panda affetmez. Aha kapışıyorlar. Aha kapışıyorlar. Şerif bir kere daha ıskaladı. Acaba kim kimi öldürecek derken Propanda. Dostum ne oldu? Dostum süre bitti. Ha, kaybetti. <laughs> Murder kaybetti. Neyse üzülme Propanda, bir gün kazanırsın ya. Dostum dalga geçme. <laughs> Bir gün belki olur. Belki olur. Adam önündeki adamı yenemedin yani, ne diyeyim ki. Evet, başka bir harita arkadaşlar. Orada o fabrikadan çıktık. Bankadayız bu sefer.
Üf, kasa açılıyor. Bankanın kasasını açtım şu anda. Ben farklı bir yerde doğdum oyunda. Ha, burası dışarı çıkıyormuş. Ben nereye geldim böyle? Ha, kasanın içi burasıymış ya. Ben de kasayı açmışım. Ben de diyorum dışarıdan içeri girdim herhalde. Makine öttü arkadaşlar. Üstümde çünkü ne var? <laughs> Makine öttüyse <laughs> güvenlik makinesi. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Oo, Şerif abi. Şerif abi yavaş ol Şerif abi. Merhaba. Nereye kaçın kız? Kaçı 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 kaçı. Yakala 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 yakala. Ya nereye gidiyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz ya? Şerif'in tabancasını aldın. Allah kaç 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 kaç. Tırstım. Tırstım arkadaşlar. Aa, karşıma çıktın, şansı görüyor musun? Bak şimdi hayalet geliyor. Hayalet, görünmez çocuk, görünmez çocuk. Arkadaşlar ben bu oyunda coşuyorum ya harbiden. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya. Aa, Propanda dostum ya. Sen nasıl bu kadar murder olabiliyorsun? Ben de bilmiyorum ki. Demek ki çok güzel oynuyorum. Oyunda beni sürekli murder yapıyor. Diyor ki şu Aaron Papi'yi murder yapalım, kopuyoruz. Baksana ben murder olunca oyun çok heyecanlı oluyor. Seninle uğraşamam ya. Sabahtan beri fırlatıyorum, tutturamadım. Şimdi bir kişi kaldı galiba ya. İki kişi falan olabilir. Yani kesinlikle saklandığına emin. Aha Şerif. Hayalet geliyor, hayalet geliyor. Şerif amca, Şerif amca. Buradayım, buradayım, buradayım. <laughs> Beni görmeye çalışıyor. Bak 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 bak. <laughs> Ay arkadaşlar, özel gücüm varsa gerçekten de hayat çok güzel. Dostum bir kişi var. Bir kişi kaldı he. Saklanıyor. Bulurum şimdi onu da, bekle. Daha çok vaktimiz var. Nereye çıktım? Nerede bu? İpucu ver. Dostum söylemem adamın yerine. Söyle. Hadi propaganda süre bitiyor ya. Bu var ya nereye saklanmış? Çantam doldu arkadaşlar. Aa, tepeye çıkmışsın sen. Kapının üstüne çıktın. Benden kaçacağını mı sandın? <laughs> Saklandığı yerde yer olsa. Bak şimdi. Allah Allah. Bir türlü tutturamadım her sabahtan beri. Hayalet oldum. Hadi arada kaldım. 30 saniye kaldı. Adamı kaybettim ya. Ya. Bu çok kötü oldu arkadaşlar. 20 saniye. Adam önümdeydi ya. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Dostum kaybedeceksin. Bulacağım onu. Nereye girdi? 10 saniye kaldı.
Hadi. Aha. Aynı yere gidiyorsun. Aynı yere gidiyorsun. Burada saklanıyorsun. Sabahtan beri seni arıyorum. Zaten bulamadım. <laughs> Hayalet, hayalet Eren Papi. Hayalet Eren Papi. Hayalet Eren Papi. Hayalet Eren Papi. Arkadaşlar kazandım, kazandım, kazandım ve yine kazandım. Ama bugünlük bu kadar yeter. Videoyu bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Murder Mystery gerçekten de çok sevdiğim bir oyun. Biz de oynarken bayağı eğleniyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.